Halbuki biz dünya işlerinde mücadele ederken üzerimizdeki imkanları zorlarız da ahiret için mücadele ederken imkanlarımızın çoğunu inkar ederiz. Bir tüccar yoktur. Sermayesi kadar çalışıp da borçlanmayan, krediyle mal almayan böyle bir tüccar yoktur. Herkes borçlanarak daha çok iş yapmak ister. Ama Allah için çalışırken kimse şartlarını böyle zorlamaz olan nimetinde olan imkanların da çoğunu nefsine yontarak inkar eder. Halbuki alemi kül olan Allahu Azim Şan bize ayette dünya işlerinde gösterdiğimiz dirayetle mizan eder. Ummayalım ki ya Rabbi düşünemedim, ya Rabbi anlayamadım, ya Rabbi ben o kadar cesur değildim derim. O kadar akıllı değildim derim. Dünya menfaatine taalluk eden işlerde ne kadar cesuruz, ne kadar gayretliyiz. Ne kadar anlayışlıyız, biz on onları önümüze koyar da, bak der, sen dünya menfaatine tahallük ettiği zaman ne kadar gayretliydin. Bir meslek elde etmek için on sene mücadele ettin, dirsek çürüttün. Benim rızam, senin bir meslek elde etmen kadar emniyetli değil miydi? Hayatının kaçta kaşını benim rızamı kazanmaya tahsil ettin. Halbuki bütün bu nimetleri sana veren bendim. Inanaley, biz kendi hesabımıza korkalım. Bizi aşan işler için telaş etmeyelim.